Haber akışının yoğun olduğu günde dünya hisse senedi piyasaları genelinde alıcılı bir seans geride bırakıldı. Çin'in regülasyon tarafında piyasayı destekleyici adımları atacağını duyurmasıyla güne kuvvetli başlayan piyasalara Ukrayna'nın kendi ordusuna sahip olmaya devam edebileceği bir anlaşma ihtimalinin eklenmesiyle Amerika endekslerinde kuvvetli açılışlar görüldü. Ukrayna lideri Zelenski ayrıca Amerika'dan Ukrayna'nın bir kısmı veya potansiyel olarak tamamı üzerinde uçuşa yasak bölge oluşturmasını Amerika Kongresi'nden çevrim içi bağlanarak tekrardan talep etti. Sonrasında konuşan Başkan Biden, Amerika'nın bu hafta onaylanan 800 milyon dolarlık askeri ve insani yardım paketini nasıl harcayacağını ayrıntılı olarak açıkladı. Dow Jones Endeksi Fed'in açıklamasının ardından eksiye döndükten sonra 519 puan veya %1.5 artarak 34.063 puana yükseldi. S&P 500 %2.2, Nasdaq ise %3.7 oranında primlendi. Avrupa endekslerinde de yön yukarı oldu. CAC 40, DAX ve Euro Stoxx 50 endeksleri %4'e yakın primlenirken FTSE 100 de günü %1.62 oranında artıda kapattı. S&P 500 endeksinde yer alan sektörler arasında altyapı ve enerji günü yatay negatif tamamlarken diğer 9 sektörde kapanışlar pozitif oldu. Takdirsel tüketim, teknoloji ve iletişim hizmetleri %3'ün üzerinde primlendi ve endeksi yukarı taşıdı. Dow Jones endeksinde ise sağlık, enerji ve temel tüketim hisselerinde %0.5'e kadar çıkan oranlarda kayıplar görüldü. DAX endeksinde yer alan 11 sektörden 10'u günü kazanımlarla tamamlarken, altyapı hisseleri %0.7 oranındaki değer kaybıyla günü ekside sonlandırdı. Takdirsel tüketim ve sanayi hisseleri %5 civarında primlenerek endeksi yukarı taşıdı. Temel tüketim ve ham madde alanlarındaki kazanımlarsa %4 civarında oldu. Yatırımcıların FED toplantısını takip ettiği haftada karar piyasa beklentilerine paralel oldu ve 25 baz puanlık bir artış duyuruldu. Şubat ayı perakende verisi %0.4'te yer alan öngörülerin altında %0.3 oranında açıklandı. İthal edilen ürünler endeksi ise %1.4 ile tahminlerin altında kaldı. FED toplantısının odak noktasında olduğu işlem gününde FED piyasa beklentisine paralel olarak 25 baz puan faiz artışına gitti. Bir üye 50 baz puan artış yönünde oy kullanırken 2022 yılı için 7 faiz artışı da öngörüler arasında. Rusya-Ukrayna savaşının ve yüksek enflasyonun en büyük sorun olduğu açıklanırken Powell'ın konuşmalarından bazı toplantılarda 2 faiz artışı olabileceğinin sinyali alındı. Amerikan 10 yıllık tahvil getirileri 2.20 seviyesinin üzerine çıkarken değerli metallerde FED sonrası oluşan baskı Powell'ın konuşmasıyla beraber azaldı. Faiz kararı sonrasında 1895 dolar seviyelerine kadar gerileyen altın daha sonrasında kayıplarının tamamını geri aldı ve işlem gününü yaklaşık 5 dolar primle 1925 dolar seviyelerinde sonlandırdı. 24.47 dolar seviyesine kadar geri çekilen gümüş ise altınla paralel olarak kayıplarını geri aldı ve 25 dolar seviyesine yaklaştı. Dolar endeksi faiz kararı sonrasında anlık olarak 99 seviyelerini test ederken basın toplantısıyla beraber 98.40 seviyelerine kadar geri çekilmiş durumda. Yen dışında G10 para birimlerinin tamamı dolara karşı değer kazanırken Euro-dolar paritesi tekrar 1.10 seviyesinin üzerine çıkmış durumda ve 1.10.30 seviyelerinden işlem görüyor.
FED toplantısı tahvil piyasalarına da yön vermeye devam ediyor. Beklentiye paralel 25 baz puan artış açıklamasından Powell'ın konuşmasına kadar geçen sürede Amerikan 10 yıllık tahvil getirisi 2.23 seviyesine kadar yükselirken Amerika seans sonuna doğru tekrar 2.16 seviyelerine gelmiş durumda. Son 2 yıldır ilk kez 5 yıllık kıymet getirisi 10 yıllık kıymet getirisinden daha yüksek olsa da seans sonuna doğru birbirine yakın seyretti. Fed öncesi Avrupa 10 yıllıklarında da satış baskısı vardı. İngiltere 10 yıllık getirisi yaklaşık 5 baz puan artarken Fransa ve Almanya 10 yıllıkları da ortalama 5 baz puan değer kaybetti. Türkiye'de ise 5 yıllık CDS seviyesinde önemli bir değişiklik olmazken 560 ila 570 bandında hareket ettiğini gördük. Hazine kıymetlerinde de salı günü olduğu gibi dün de alıcılı bir seyir hakimdi. 10 yıllık kıymet getirisi tekrar 8.20 seviyelerine gelirken 5 yıllık kıymet getirisi 7.85 seviyesine kadar gelmiş durumda. Şirket kıymetleri de hazine kıymetlerine paralel alıcılı işlem gördü. Uzun vadeli sup kıymetlerinde alımların yoğunlaştığını izledik. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.